YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 4. Sınıf Din Kültürü kitabı sayfa 72, 73, 74 Anka Yayınları 4. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Ailesi Metni Cevapları sayfa 72, 73, 74. Din Kültürü Anka Kuşu Yayın Evi sayfa 72, 73, 74. 4. Sınıf Din Kültürü kitabı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Ailesi Metni Etkinlik Cevapları. Düşünelim. Soru. Aile büyükleri ifadesiyle kastedilen sizce kimlerdir? Cevap. Aile büyükleri ifadesiyle kastedilen bence Peygamberimizin anne, baba, dede, amca, hala, teyze, nine gibi yakın akrabalarıdır. Peygamber Efendimizin dedesinin adı Abdülmuttalip, babasının adı Abdullah ve annesinin adı Amine'dir. Peygamber Efendimizin anneannesinin ismi Berre, babaannesinin ismi ise Fatima'dır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed'in hiç dayısı yoktu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin halaları 6 tanedir. İsimleri Beyza, Berra, Atike, Safiye, Erva, Ümeyye'dir. Amcaları Haris, Zübeyir, Abu Talip, Ebu Leheb, Kuseym, Dirar, Mukavvim, Haç, Hazreti Hamza radıyallahu anh, Hazreti Abbas radıyallahu anh'dır. 4. Sınıf Din Kültürü Anka Kuşu Yayın Evi Kitabı sayfa 74 cevapları etkinlik soru. Aşağıda verilen kimlik belgesini doldurunuz. Cevap. Adı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Doğum yeri Mekke. Doğum tarihi 571. Aile bilgileri. Anne adı Amine. Baba adı Abdullah. Dede adı Abdülmuttalip. Süt anne adı Süveybe ve Halime. Süt kardeşleri Abdullah İbni Haris, Üveys binti Haris ve Şeyma'dır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.